Sen bana filminin hikayesini anlatmadın.
Gerçekten çok mu merak ediyorsun?
Evet. Hadi söyle ama. Hadi.
Tamam. Söyleyeceğim. Seninki gülmeyi unutan bir kızın hikayesiydi ya. İşte benimki de gülmeyi unutan bir kızı yeniden güldürmeye çalışan bir adamın hikayesi.
Ne olmuş filmin sonunda? Adam kızı güldürebilmiş mi?
Filmin sonunu anlatmadan önce sana başka bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Gül, seni İstanbul'da gördüğüm gece.
Evet.
İşte ben o zaman nasıl söylesem.
Ya aç bari.
Efendim baba.
Cemal, oğlum neredesin sen?
Ha, sorma baba ya. Gece araba arıza yaptı. Bütün geceyi dışarıda geçirdim. Gelemedim eve. Hayırdır? Ne oldu?
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Hangisinden başlayıverem?
İkisini de değil mi istersen baba?
O ne demek lan?
Ya baba müsait değilim işte şu an sırası değil.
Ne diyorsun sen?
Ya ne edeyim baba işte üstüm başım yağ içinde lastik değiştiriyorum.
Dediği lafa bak ya. Bir de gülüyorum.
Yok baba niye güleyim?
Gülüyorum. Duyuyorum oğlum. Gülme sesi geliyor. Bana bak şimdi iyi haberi veriyorum. İneklerden süt geliverdi Cemal. Kamuran'ın helalliği işe yarayıverdi ya.
Allah razı olsun Kamuran'dan.
Ah! İneklerden süt gelmiş. Çok sevindim baba.
Bak anan da Kamuran, Allah Kamuran'dan razı olsun diyor.
Heh, tamam baba, gelince konuşuruz uzun uzun. Yazmasın şimdi sana.
Yazmaz yazmaz. Yavrum ben large paketi geçiverdim ya. Cemal ne kadar konuşursan konuş aynı parayı yazıveriyor. Kötü haberi veriyorum bak. Biz dün köyün üstünde Cemal UFO görüverdik ya. UFO gördük, UFO UFO.
Allah evladını rak ya Rabbi.
İyi. Aynı şeyi ben de gördüm baba. Gelince detaylı anlatırsın nasıl bir şeymiş, nasıl gördün. Kapatıyorum ben şimdi. Hadi görüşürüz, geleceğim ben.
Cemaller de görüvermiş ya.
Emelin. Selamın kavli.
Ana.
Gel çocuğum gel. Oo kızım. Bu çocuğum ha.
UFO var, UFO. UFO var.
Ya babam işte. <laughs> Ne, large pakete mi geçmiş, bir şeye geçmiş. Şimdi zaten konuşmayı da seviyordu. Susturabilene aşk olsun artık.
Neyse ya. İneklerden süt gelmiş. Çok sevindim.
Ha evet ya, vallahi içim rahatladı Gül. Ben de çok sevindim.
Bir şey söylüyordun.
Ha. İşte seni o akşam İstanbul'da gördüğümde ben de çok şey değişti Gül.
Ne gibi?
Şey... Efendim?
Ne yapıp durun lan? Deli fişek. Mazot bulabildin mi?
Sen nereden biliyorsun mazotun bittiğini?
Operasyonu bizzat Sıddık'la beraber yapıverdik. Ne yaptın lan? Konuşabildin mi kız lan?
Operasyon yaptınız demek. <laughs> Çok hoş. Sen şimdi kapat. Kapat Niyazi, sonra konuşacağız biz seninle baş başa. Kapat. Kapat. Herkesin arayacağı tuttu. Sabah sabah özlediler herhalde.
Ne diyordun?
Ne diyordum? Ha, şey diyordum. Hay Allah ya. Nasıl söylesem Gül?
Neden? Ay, bu kadar söylenmesi zor bir şey mi?
Yani Biraz.
<laughs> Şaka gibi ya.
Şaka gibi değil mi? <laughs> Şaka gibi.
Aç artık.
Herkesin arayacağı tuttu sabah sabah. Efendim Celal.
Alo, abi benim işi halledebildin mi ya?
Ne iş lan?
Ayten'le işte.
Ha, o iş. Tamam, ben şimdi o işi hallediyorum zaten. Sen kapat. Ben seni arayacağım geri. Kapat.
Tamam abi sağ ol, görüşürüz.
Kapat. İşte sözleşmişler resmen. Konuşturmayacaklar.
Galiba. Ne diyordun?
Ha. Şey diyordum. Gül. Belki de bunu söylemek için geç kaldım. Yani daha önce söylemeliydim. İlk başta.
Cemal, hiçbir şey için geç kalınmaz.
Yok. Efendim.
Nasılsın Cemal?
Aa. <laughs> Kamuran. Ben de diyordum ki nerede kaldı bu kız? Bir sen eksiktin. Ne oldu Kamuran?
Ne ediyorsun?
Sana ne?
Neyse ya ben öylesine dedim zaten. Sana çok önemli bir şey demem lazım. Benim Taşköprü'de buluşalım mı?
Ha tamam buluşuruz hadi. Ya, bu böyle olmayacak, sabah sabah resmen call center'a döndük ya. Kapatıyorum ben komple bunu. Komple nasıl kapanıyorsa kapatıyorum.
Tamam, tamam. Evet.
Evet.
Dinliyorum.
Dinliyorsun, ben de söylüyorum. Gül. Ben
<laughs> Şimdi de benimki çalıyor.
Çalar.
<laughs> Ablam arıyor.
Arasını aç.
Alo efendim abla.
Kız sen neredesin?
Geliyorum.
Telefonun da kapalı. Bütün gece ara ara meraktan çıldırdım. Babaanne de evde burnundan soluyor zaten. Sokaklara düştüm avare gibi bu sıcakta seni arıyorum.
Abla tamam geldim aslında yani evin önündeyim tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi çabuk ben de geliyorum hemen görüşürüz.
Oh.
Oh.
Hı. Seni dinliyorum. İstanbul'daki beni ilk gördüğün geceden bahsediyordun.
Evet. Gül. Ben İstanbul'da seni ilk gördüğüm gece. Anam.
Ne oluyor ya? Abo, babaanne.
Abo mu?
İn bakayım aşağı.
Ne oldu?
Aşağı. İnelim Sultan Ana aşağı.
Ay.
Gülsüm. Nerelerdesin kızım sen? Ha? Sabaha kadar uyutmuyorsun beni.
Babaanne harabelere gezmeye gittik. O sırada araba bozuldu. Biz de kaldık orada, dönemedik.
Ne arızasıymış bakayım?
Lastik. Lastik patlayıverdi Sultan Ana.
Bak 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 bak. Yüzüme karşı gülüyorlar bir de.
Ama...
Yürü lan. Geç bakalım.
Tamam Sultan Ana.
Yürü bakayım sen içeri. Yürü.
Ay tamam.
Ama Sultan Ana.
Görüşürüz Cemal.
Görüşürüz.
Geç bakayım içeri.
Gül. Yok. Olmayacak. Olmayacak. Ben bu kıza bir türlü açılamayacağım.